Annelerin bir mucizesi daha var. Beslenmeyle beraber düşündüğümüzde o da anne sütü. Geçen haftalarda zaten anne sütünden bahsettik. Faydaları saymakla bitmiyor. O yüzden birkaç faydasından daha bahsedelim istedik bu sefer. Biliyorsunuz erkekler her zaman kızlara göre daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarlar. Daha iri yapılıdırlar, daha hızlı büyürler. Annelerin sütü buna göre bile değişkenlik gösteriyormuş, biliyor musunuz?
Gerçekten mi? Yani erkek çocuklarla kız çocuklara verilen süt mü değişiyor annelerde?
Aynen öyle. Cinsiyeti tanıyabiliyor. Annenin sütü buna göre daha fazla protein, daha fazla enerji içeriğine sahip oluyor.
Kime veriyor? Erkek çocuklara mı?
Erkek çocuklar.
Onun için zıpır zıpır ortalıklarda geziyorlar onlar.
<laughs> Aynen öyle. Dakika dakika değiştiğini söylemiştin anne sütünün.
Evet, evet. Gerçekten anne sütünün içeriği o kadar önemli ki bebeğin o anki ihtiyacına göre anne sütünün içeriği çeşitli ortamlarda, çeşitli günün safhalarında değişik değişik geliyor. Yani tek bir süt içeriği olmuyor.
Aynen öyle. Emmeye başladığı andan emzirmenin sonuna doğru bile değişiklik gösteriyor. Önce susuzluğunu gideriyor bebeğin. Daha sulu bir süt geliyor. Sonrasında yağ ve proteinle zenginleşmiş onu doyuracak bir süt geliyor.
Peki protein içeriği yüksek olan süt gelecekte bu anneden de gelse, bu devam sütlerinden de gelse protein içeriği yüksek süt gelecekteki kalp hastalıklarını azaltıyormuş. Doğru mu?
Protein kalitesi özellikle yüksek olan sütler. Proteinin kalitesi çok önemli. O yüzden devam sütü seçiminde de aynen aynı anne sütüne benzer oranlar arıyoruz ki çocukların ilerideki sağlığını da daha rahat koruyabilelim. Kilolardan hep şikayet ediyoruz biliyorsunuz. Yaş ilerledikçe artan kilolarımızdan. Artık bunu neden kaynaklandığını öğrenmek için bebekliğimize dönüp bakıyoruz. Acaba bebekken ne yedik, ne içtik, nasıl bir devam sütü tercih ettik ya da anne sütüyle yeterince beslendik mi diye. O yüzden bu konuda da çok önemli.